Terör operasyonları, Mehmetçik operasyonlarıyla bölücü örgüte darbe üstüne darbe indiriyor. Bitlis'te Sehi ormanlarında saklanan 6 PKK'lı silahlı insansız hava aracıyla vuruldu. O PKK'lılardan ikisi gri ve turuncu kategoride para ödülüyle aranıyordu. Bahar Kalkanı Harekat Bölgesi İdlib'tense acı haber var. Teröristlerin düzenlediği hain saldırıda uzman onbaşı Serdar Aslan şehit oldu. Gaziantep'liydi, gözyaşlarıyla uğurlandı.
Uzman onbaşı Serdar Aslan, Bahar Kalkanı Harekat Bölgesi'nde görevliydi. PKK-YPG'li teröristlerin M4 karayolu yakınlarında düzenlediği hain saldırıda şehit oldu. Aslan'ın naaşı memleketi Gaziantep'te gözyaşlarıyla karşılandı. Şehit için Bahaettin Nakıboğlu Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Serdar Aslan evli ve bir çocuk babasıydı. Önce anne babası, sonra eşi tabutunun başına gelip şehitle vedalaştı. Kahraman asker kılınan cenaze namazının ardından dualar eşliğinde götürüldüğü şehitlikte toprağa verildi.